Tüm Emekliler Sendikası İskenderun Temsilciliği, Havuzlu Çarşı girişinde düzenlediği basın açıklamasıyla, emeklilerin yaşadığı ekonomik sorunlara dikkat çekti.
4 milyon emekli ve bir o kadar dul ve yetim bu açlık oyununun kurbanıdır. Memur emeklileri için de durum farklı değildir. Memurlara verilen maaş artışlarından memur emeklileri de faydalanır. Yasa öyle diyor. Ancak iktidar söz vermesine rağmen memurlara verilen seyyanen ödeneği memur emeklilerine vermedi. Ödeneği seyyanen adıyla tarifleyerek yasaların arkasında dolandı. Böylece bir memur emekli olurken maaşının %70'ini alırken bu oran bugün %40'lara düşmüştür. Oysa biz bütün emeklilere seyyanen ödeneğin verilmesini istiyoruz. Zira emekliler çok zor durumdadır. Kayıplarımızın telafisi ve enflasyon beklentisi üzerinden Temmuz'da açıklanan artışların kök maaşlar üzerinden değil, ele geçen aylık üzerinden olmalıdır. Artışlar kök maaş üzerinden olursa 4 milyon emekli ve bir o kadar dul ve yetimin aylıklarında artış olmayacak, yani sıfır zam alacaklardır. Bu mevsimde emekliler domatesi, biberi taneyle, karpuzu dilimle almaya bütçeleri yetmiyor. Meyve ülkesinde meyveye hasret, sebzeye hasret emekli topluluğu yarattılar. Etin adını dahi ağzımıza alamıyoruz. Emekliler artık ekmek almaktan aciz duruma düşürüldü. Emekliler geçinemiyor. Duyun bizi. 71 yaşında inşaatta çalışmak zorunda kalan ve aynı gün 6. kattan düşüp hayatını kaybeden Selami Şimşek'in faili uygulanan sefalet politikaları değil midir? 8 vatandaşımızın iş cinayetlerine kurban gittiklerinden iktidar haberdar mıdır? Geçtiğimiz yıl 79 yaşında inşaatta çalışırken kaybettiğimiz amcadan da haberleri yoktur. Daha niceleri var. Ancak bunlar konforları bozulmasın diye el kaldırıp indirmekten müteşekkil parlamenterlerin ajandalarında ülkenin kaynaklarına çökenlerinin siyah jiplerinin renkli camlarından görünmüyordur.
Sadaka değil, toplu sözleşme.